Ekinezya mini seti kullanıyoruz. Covid'e yakalandık ama ürünler sayesinde neredeyse hiçbir şey hissetmeden çok hafif atlattık. Ailecek çok memnunuz. Ekinezya mini set. Ekinezya neredeymiş Ekinezya? Tövbe estağfurullah, subhanallah, buradaymış. Ekinezya mini set. Ekinezya Ormus GMS. Nereye gitti abi? Afrika sardunyası ve kullandık diyor ailecek. Covid'e yakalanmamıza rağmen hiç fark etmedik, atlattık gitti. Bütün ailecek Ekinezya seti kullandık. Ekinezya'nın bir de saşesi var. Saşesinde Ekinezya ekstraktı, Afrika sardunyası ekstraktı, kekik ekstraktı, adaçayı ekstraktı, sinirot ekstraktı, karamürver ekstraktı, zeytin yaprağı ekstraktı vesaire vesaire içerir. Sadece saşe ile 2 günde koronayı atlatan var. Sadece saşeyle.